Kuralları bir kez çiğnersek ipin ucunu kaçırırız. Mavi Ay çok önemli bir kuralı ihlal etti.
Refika Hanım, haklısınız. Mavi Ay cezalandırılmalı. Ancak torunlarınızın yaptığı şeyi de göz ardı edemezsiniz.
Torunlarım küçük bir şaka yapmış. Çocukları şakalar yüzünden cezalandırmaya kalksak okulda disiplin cezası almamış öğrenci kalmaz.
Refika Hanım, bu hafife alınacak küçük bir şaka mı sizce? Okulda çilingir çağırıp odaya kilitlemek ne demek?
Ayrıca zamanında fark edilmeseydi şimdi çok daha ciddi sonuçlarla karşılaşabilirdik.
Ay yapmayın Allah aşkına. Okulun içinde ne olabilir?
Öyle mi? Kendi torunlarınız orada kilitli kaldığında neler yaşadığınızı unuttunuz sanırım.
Ay benim canlarım. Ay, ay minik kuşlarım. Üzülmeyin. Geçti artık, babaanneniz yanınızda. <clears throat> Ee, elmalarla armutları birbirine karıştırmayalım lütfen. O zaman o odaya girmek yasak değildi.
Refika Hanım, şimdi siz torunlarınızı koruduğunuzu düşünüyorsunuz. Ama aslında tam tersine onlara zarar veriyorsunuz. Hayatları boyunca yanlarında olamayacaksınız.
Bir dakika. Siz beni, torunlarımı kayırmakla mı itham ediyorsunuz?
Refika Hanım, sizi kimse böyle bir şeyle itham edemeyecek. Çünkü her iki taraf da ceza alacak.
Hı. Rüya Hanım, benim kim olduğumu ve burada son kararı benim verdiğimi unutuyorsunuz sanırım.
Unutmuyorum Refika Hanım. Ben sizin kim olduğunuzu gayet iyi biliyorum. Siz bu binanın yönetim kurulu başkanısınız. Bütün finansal ve kanuni sorumlulukları siz idare edersiniz. Herhangi bir şirket yöneticisi gibi. Ama burası benim için sadece bir bina değil. Bir iş yeri hiç değil. Burası benim için bir eğitim yuvası. Ve ben de bir eğitimciyim. Ve benim görevim çocuklarıma doğruyla yanlışı ayırt edebilmeyi öğretmek. Eğer benim çocuklarım hatalarının bir bedeli olduğunu öğrenmeden bu okulu bitirirlerse ben kendimi boşa yaşamış sayarım. Şimdi lütfen ama lütfen aklınızı şefkatinizin önüne koyun ve çocukların hatalarıyla yüzleşmelerine izin verin. Çünkü bundan sonraki hayat onlara sizin kadar şefkatli davranmayacak.